EEEH Dergi. Eşit, Erişilebilir, Engelsiz Hayat. Sayı yirmi sekiz. Haziran iki bin on altı. Editörler Elif Emir Öksüz, Deniz Aydemir Döke. Yazım Denetimi Gülcan Altun, Pınar Yavuz. Web Sorumlusu Burak Sarı. Ses Teknik Destek Engin Albayrak. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri web e nokta engelsiz erisim nokta com, e-posta eehdergi et gmail nokta com, Facebook w w w nokta facebook nokta com slash eehdergi, Twitter w w w nokta twitter nokta com slash eehdergi. Merhaba değerli okurlar. Okumaya doyamayacağınız dopdolu bir Haziran sayısıyla karşınızdayız. Açılışımızı Gamze Sofuoğlu ile yapıyoruz. Engelli öğretmenlerden mesleklerini yapabileceklerine ilişkin doktor raporu istenmesi son günlerin en sıcak konusu. Bakalım Gamze bu konuda neler söylemiş. Son günlerin başka bir sıcak gündemiyle devam edelim. Taciz. Engelli bir kadın tacize uğrarsa toplum bunu nasıl karşılar? Tacize uğrayan kişi kendini nasıl hisseder hiç düşündünüz mü? Homo Ibretus'un yazısı maalesef bu sefer hiç komik değil. Hatta bir kurgu, bir eleştiri yazısı da değil. Baştan sona bir gerçek. Karanlık, anlaşılmaz, konuşulmaz bir gerçek. Bir engelli olarak öğretmen olmak istediğinizde durum değişiyor, bir engelli olarak tacize uğradığınızda durum değişiyor. Peki kuru fasulye ile ilgili görüşleriniz sorulduğunda değişen bir şey var mı? Gelin gizemli konuk yazarımıza kulak verelim. Eylem Yurtsever geçen ay kaldığı yerden devam ediyor, soru sormanın ve cevaplamanın önemini aynı şarkı üzerinden anlatıyor. Doktor Engin Yılmaz bu doktor ünvanının perde arkasını bizlerle paylaşıyor. Öyle kolay doktor yazdırılmıyor ismin başına. Önce epeyce meşakkat çekilecek. Tez yazma sürecinde boğulmuş kalmışlara ilaç gibi gelecek bir yazı. Sakın kaçırmayın. Gelelim kültür, sanat ve eğlence dolaylarına. Gülcan Altun taptaze betimlenmiş ama kendisi yıllanıp tatlanmış bir film seçti bizler için. Salak Milyoner. İzlemeyen yoktur herhalde. Bir de betimlemeli izlemeye ne dersiniz? Benim Dünyam filmi de bir dönem oldukça popüler bir filmdi. Konuk yazarımız Aykut Çağrı Turan, betimlemeli izlediği film hakkındaki görüşlerini bizlerle paylaştı. Filmlerden sonra kendinizi dışarı mı atmak istiyorsunuz? Ankara'daysanız konuk yazarımız Oğuzhan Al'a kulak verin. Sonra da çantanızı, telefonunuzu alıp buraya doğru yola koyulun. Son yazımız Elif Emir Öksüz'den. Yaz geldi, okey sezonu açıldı. Ah, biz de biraz oynasak ama nasıl? Elif sıradan bir okey takımını nasıl erişilebilir yapabileceğimizi bizlerle paylaştı. Birbirinden güzel yazılarla Temmuz sayısında görüşmek üzere.